Geç line battle, geç hızlıca. Ateş ateş ateş.
Arkada şeyle uğraşıyorum, uygulamayla uğraşıyorum. Neyse olmayacak. Beyler line'da ateş edin. 3, 2, 1 ateş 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 et ateş et.
Şu an
Tamam, etraftaki adamı öldürün. Etraftaki adamı öldürün.
Hadi aldık bayrakları.
Ruler aldık.
Hadi yaptık.
Aldılar zaten. Ruler kaç, ruler kaç.
Tamam aldık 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 aldık. Sık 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 ateş et.
Tamam beyler, bu kadar ya. Bakın nasıl ama bak nasıl herkes laf dinleyince nasıl kazanıyoruz?
GG GG çok güzel çok güzel. Üçüncü bayram. Mermi doldurun. Mermi doldurun. Mermi doldurun.
Herkes mermiyi aldı.
Mermi doldur.
Abi bak laf dinleyince her türlü kazanıyoruz ya.
3, 2, 1 Q Q Q Q spamlayın Q spamlayın Q spamlayın. 2 Q Q Q Q. <laughs> İlerleyelim ilerleyelim. Geliyorlar geliyorlar.
Beyler ilerleyin tamam, bizimkileri yalnız bırakmayalım.
Geliyor.
Gelin lan şunları biz
Amacın ne?
Ferhat ilerle, ben seni koruyorum. Bak ya Rambo'ya bak bak. Evet evet beyler saldırın saldırın.
İngilizler bayrağını kaybetti. İngilizler düştü. Tek başımayız orada, haberiniz olsun.
Beyler gelin gelin gelin.
Alın geri çekin. Alın geri çekilin. Ben geri geliyorum şu an.
Beyler bayrak aldım destek, bayrak aldım destek, bayrak aldım destek.
Şu geçsin, şu geçsin.
Ateş.
Oy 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 oy. Düşman çok karşıda ya. Bak karşıda bizim bir